Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 6. sınıf İngilizce videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Suphi Hocam, what's in the video?
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Konumuz yeni bir ünite arkadaşlar. Bu arada yeni bir üniteye giriş yapıyoruz. Konumuz fun rides, yani Luna Park'taki bineceğiniz, eğleneceğiniz oyuncaklar. Luna Park'taki oyuncaklar aslında. Luna Park'a gitmeyi hangi çocuk sevmez ki? Tabii bütün çocuklar sever.
Evet.
Burada iki çocuk arasında geçen bir konuşma var. Onları okuyalım bakalım. Bu taraf bende, bu taraf sende.
Tamam.
What do you like doing in your free time?
I love going to fun fair and riding fun rides. What about you?
Me too. I love going to fun fair as well. What is your favorite fun ride?
I love most of them, but my favorite is roller coaster. And you?
My favorite is Big Wheel. I heard that there is a fun fair next weekend. Shall we go there together?
That sounds great.
Great. Güzel. Demiş ki boş zamanlarında ne yapmaktan hoşlanırsın?
Evet, ben eğlence fuarına yani Luna Park oluyor.
Yani Luna Park aslında baktığın zaman
Evet, Luna Park'a gitmekten hoşlanıyorum ve fun rides, yani oradaki oyuncaklara binmekten hoşlanıyorum.
oradaki oyuncaklara,
Riding, hani sürmek aslında onlara bin.
yani zaten oradaki arabaya gittiğimiz zaman sürmüş oluyoruz. Ne bileyim, binmiş oluyoruz hepsini.
Evet.
Evet.
Sen peki diyor, yani bu konuda ne düşünüyorsun?
Ben de fuarlara gitmeye bayılırım demiş. Senin en sevdiğin oradaki fuardaki oyuncaklar ne?
Evet, ben en çok, yani ben hepsini çok seviyorum.
I like most of them. Çoğunu seviyorum ama
Ama benim favorim roller coaster. Seninki hangisi diye soruyor.
roller coaster ne oluyor? Hız treni. Hani yukarı çıkıyor, aşağı iniyor falan, çok hızlı.
Hız treni. Evet, çok yüksek ve korkunç.
Hiç denemedim. Denemeye de niyetim yok arkadaşlar. O kadar cesur olduğumu düşünmüyorum.
Gerçekten hocam.
My favorite is big wheel. Benimse dönme dolap demiş. Büyük tekerlek anlamına gelen dönme dolap.
Hı.
Duydum ki önümüzdeki hafta sonu bir şey var. Fuar var. Beraber oraya gidelim demiş.
Kulağa harika geliyor.
That sounds great. Kulağa harika geliyor. Kulağa hoş geliyor demiş. Sayfalar arası geçiş yapmakta problemli olan öğretmeninizle İngilizce dersi devam ediyor.
Evet, şöyle alalım hocam.
Yardımcı olur musun Mehmetciğim?
Evet, bu oldu galiba.
Evet. Şimdi Fun Rides'a bakalım arkadaşlar. Bir Luna Park'ta görebileceğiniz oyuncaklar nelerdir? Ghost Train ne?
Korku tüneli mi hocam?
Korku treni.
Evet, korku ghost. Aslında hayalet treni olarak.
Korku treni, hayalet treni diye de geçiyor.
Hı.
İsmi değişik değişik olabilir arkadaşlar.
Hı.
Mantık aynı. Sizi bir böyle bindiriyorlar. Böyle odalardan falan geçiyorsunuz. Orada sağdan soldan korkunç şeyler çıkıyor.
Hı.
Çocuksa bir şey ama ben yine ona bineceğimi <laughs> sanmıyorum.
Evet, <laughs> gerçekten korku.
Carrousel ne?
Onu bilmiyorum hocam, nedir?
Atlı karınca.
Atlı karınca.
Hatta İstanbul'da bir tane alışveriş merkezinin adıdır carrousel. Evet.
Carrousel, evet.
Bumper cars, bump, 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 çarpışan arabalar.
Çarpışan arabalar. Evet, bump.
Big wheel ne?
Az önce de cevaplamıştık.
Big wheel, büyük tekerlek, dönme dolap.
Dönme dolap. Dev bir tekerlek halinde gerçekten de.
Evet. Roller coaster.
O da büyük hız trenimiz aslında.
Şuralarda görüyoruz arkadaşlar. Şuralardan hız treni.
Hı.
Evet. Wave swinger.
Ha, havada bu dönen, bunun tam adı nedir hocam?
Döner salıncak.
Döner salıncak. Wave böyle hava döndürücü gibi falan bir isim.
Wave dalga demek aslında.
Dalga döndürücü, aynen.
Dalga bükücü <laughs> gibi bir şey oldu.
Evet, <laughs> ilginç.
Dalga. Evet. Train ride.
Tren yolu, yani tren.
Tren sürüşü, tren işte binişi diyelim. Hani böyle daha küçük çocukların da bu şeyin roller coaster'ın yavaşı te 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 falan gidiyor, öyle düşünün.
Evet. Tehlikesiz olanı.
Gondola da zaten gondol.
<laughs> Gondol. Evet. O da ilginç.
Bizim orada da ona küçük <laughs> şey derler. Aşk gemisi. Aşk gemisi değil, korku gemisi resmen böyle sürekli arkadaşlar.
Evet, o aslında. Evet. Özellikle ucuna oturunca çok fazla can acıtıyor.
Evet. Ben hiç bindim mi?
Ben bindim hocam, çok korkunç ama siz binmediniz mi?
Yok, ben binmedim. Yok, benim en çılgın yaptığım şey çarpışan araba.
O da güzel.
Güzel. Eşleştirelim bakalım şimdi resimlerle. What is the first picture?
Evet. First picture is, evet bakıyoruz, bumper cars.
Bumper cars.
F.
F. What about second one?
Evet. Nedir? Carousel. A.
Carousel, atlı karınca. Güzel.
Gondol. Gondol. Gondol.
Gondola. Gondola. Evet.
Gondola. Hı.
Bu roller coaster arkadaşlar.
Roller coaster.
Bunu yapabileceğimi hiç düşünmüyorum ya. Evet. Bu genel olarak buranın komplesinin adı ne?
Fun fair.
Fun fair, yani fuar alanı.
Hı. Bu da büyük tekerlek yani big wheel.
Big wheel. Güzel. Geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Look at the picture and write about their favorite fun rides. Herkes kendi bindiğini en sevdiği oyuncakmış gibi değerlendiriyor. O şekilde düşünelim.
Hı.
What are their favorite fun rides?
Our şeklinde girelim mi hocam cümleye?
Tamam. Benim diyelim istersen.
My favorite fun ride is
My favorite fun ride is
roller coaster gibi duruyor.
roller coaster. Aynen öyle. Roller coaster. Burada dönme dolap görüyorum.
Evet, yine my favorite fun ride is
My favorite fun ride is big wheel.
big wheel.
Güzel. What about his favorite fun ride?
My favorite fun ride is ya da his favorite ama o kendi söylediği için my dememiz gerekiyor.
My favorite fun ride is
Evet, orada ne var? Bir tren aslında.
trene biniyor.
O yüzden train ride diyebiliriz.
Train ride.
Evet.
Güzel. And what about the final one?
My favorite fun ride is carousel.
My favorite carousel.
Carousel. Nasıl okunuyor acaba?
Doğru okudun. Fun ride is carousel.
Evet.
Carousel. Güzel. Biraz bunun yazışı kızık <laughs> Fransız yazılarına benziyor.
Evet.
Evet, devam edelim.
<laughs> Şöyle gidelim hocam.
Bir sonraki sayfaya geçmeme yardım eder misin? Çünkü ben başaramıyorum bunu. Hi, I'm Kevin. I'm a ticket officer. I work at an amusement park. Amusement Park'ta Luna Park oluyor bizim bildiğimiz.
Luna Park. Hı.
Luna Park. Amusement park and sell tickets. We have a lot of fun rides here. We have a big wheel, a gondola, a roller coaster, a train and wave swinger. Children come here, buy tickets and ride on them. They really have fun. I like children and my job demiş.
Hı.
Ne diyor burada?
Hi, I'm Kevin. Merhaba, ben Kevin. Ben bir bilet gişe görevlisiyim. Bilet gişesinde çalışıyor.
Bilet gişesinde çalışan bir bilet görevlisi. Evet.
Ben bir Luna Park'ta çalışıyorum ve bilet satıyorum. Biz burada çok fazla fun rides, yani oyuncaklar aslında.
Evet, Luna Park oyuncaklarına sahibiz.
Luna Park oyuncaklarına sahibiz. Bizim bir büyük dönme dolabımız var, bir gondolumuz, bir roller coaster'ımız yani hız trenimiz, bir tren ve bir adet de döner salıncağımız var.
Evet. Evet.
Çocuklar buraya gelirler, bilet satın alırlar ve onlara binerler.
Evet.
Evet, onlar gerçekten çok eğlenirler. Ben çocukları ve işimi çok seviyorum demiş Kevin.
Çok seviyorum demiş. Güzel. Kevin'e teşekkür ederiz.
Yine alabiliriz hocam.
Evet, gelelim. What does Kevin do? Kevin ne iş yapıyor?
Kevin is a ticket, he is dedi.
He is a
Ticket officer.
ticket officer. O bir bilet gişesi memuru diyelim.
Bilet gişesi görevlisi.
Evet. Where does he work?
He works
He works
at an
at an
amusement park. Park.
amusement park.
<laughs> Çok zormuş hocam okumak.
Amusement park. Güzel. Eğlence parkı, Luna Park anlamına geliyor.
Evet.
Which fun rides are there?
Evet. Which fun rides are there?
Which neydi?
Hangi oyuncaklar var orada diyor.
Evet.
Have nasıl, has olarak mı kullanmalıyız hocam?
There, şimdi var anlamına gelen there is, there are kalabalık.
Ha, there is ya da there are yani, evet.
O zaman there is, there var. There are.
There are a big wheel.
There is o zaman.
There is mi demeliyiz hocam?
There is a big wheel.
Evet. Ha, öyle tek tek kullandığımızda is olarak kullanıyoruz.
Bir tane bundan var. Evet, there is a big wheel. Bir tane bundan var.
A gondola,
A gondola.
a roller coaster,
A roller coaster.
a train
A train.
and a wave swinger.
And a wave swinger.
Evet.
Hepsinden arkadaşlar birer tane birer tane varmış.
Hı.
Do children have good time there?
Yes diyebiliriz.
Yetmez.
They really have fun.
Çocuklar yes they do diye kısa cevap verebiliriz.
They do dememiz yeterli.
Ya da senin dediğin gibi yes they have yes they have fun.
Fun mı demeliyiz?
Evet, onlar pardon, iki tane have have yazdım. Yes, they have fun. Evet, onlar eğlenirler.
Hı.
Does he like children?
Yes, he does diyelim o halde hocam.
Yes, he does. Ne sordu burada son sorumuzda?
Evet, daha. O çocukları sever mi? Kevin'dan bahsediyor. Tabii ki seviyor.
Tabii ki sever. Çocukları sevmeyen de ne olur?
Olmaz.
Evet, Kevin is a ticket officer. Is that true or false?
Yes, that's true.
That's true. He likes riding on train.
No, yani böyle bir bilgi verilmemiş.
No.
False diyebiliriz.
Evet, güzel. Ne diyor burada? O ticket bir bilet gişesi memuru.
Bilet gişesi memuru.
Güzel. O trene binmeyi seviyor. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar.
Seviyor diyor ama böyle bir bilgimiz yok.
There are bumper cars at the amusement park.
Evet, çarpışan arabalar var diyor parkın içerisinde. Böyle bir bilgi verilmemiş bize. Buna da false diyebiliriz.
Var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Children don't spend good time there.
Aa, çocuklar burada iyi vakit geçirmez. Yanlış, false.
Yanlış. Kim geçirmez ki?
Çünkü
Children must buy ticket before.
children must buy ticket before. Yani önce ticket almalı, yani bilet almalılar.
Öncelikle ne yapmalılar çocukların?
True.
True.
Evet, doğru.
Kevin likes his job.
Yes, true. İşini seviyor Kevin.
Kevin işini seviyor diyor. Güzel. Gelelim buraya. Şimdi burası bir fun rides. Her çocuk bir şeyler yapıyor baktığımız zaman. Kemal burada bir oyun oynuyor. Elinde bir şeyler kumandalarla.
Hı.
Çocuklar burada atlı karıncaya biniyor. Canan trambolinde zıplıyor.
Hı.
Engin mısır yiyor, bir şeyler izliyor.
Hı.
Ceyda sanırım dondurma yiyor. Emin değilim.
Doğum günü kutluyor gibi bir yandan da.
Olabilir. Balon var elinde falan.
Hı.
Mert böyle kaydıraklardan kayıyor. Murat bir tane arabaya biniyor. Melis ise hız trenine biniyor.
Hı.
Farklı farklı. Şimdi biz buna göre boşlukları dolduracağız. Are riding on carrousel.
Evet, carrousel. Atlı karıncada kids var. Yani çocukların hepsi orada.
Kids.
Kids diyebiliriz.
Kids are riding on carrousel.
Evet.
Blah blah. Is jumping on a trampoline.
Kim trambolindeydi? Canan trambolinde.
Canan. Evet.
Evet.
Is eating ice cream and holding a balloon. Hold tutmak demek.
Evet. Bir dondurma yiyor ve elinde balon tutuyor. Kim bu?
Kimdi o?
Ceyda.
Ceyda. Hemen yazıyoruz.
Evet, şöyle alalım. Evet.
Is sitting in 3D a video theater.
Evet, movie.
Eating popcorn.
Evet, bir üç boyutlu bir movie, film tiyatro filmi gibi diyor ama evet, sinemada oturuyor ve ha evet ve popcorn yiyor, yani patlamış mısır.
Sinemada, 3 boyutlu sinema, movie theater, sinema oluyor. Ve ne yapıyor? Şu şuraya geçsek daha iyi olacak sanki. Evet.
Patlamış mısır yiyor.
Bu kim?
Eating popcorn. Kim bu? Bakalım hemen.
Hemen bakalım.
Evet, Engin.
Değil mi?
Evet.
3D gözlükleri falan da var.
Şöyle.
Engin. Is driving a toy car.
Evet. Yine hatırlayalım o halde.
Toy car.
Murat. Evet, toy car, oyuncak bir arabada araba sürüyor.
Murat ne yapıyor? Araba sürüyor. Is playing computer game.
Computer game'i kim oynuyor burada? Kemal bir bilgisayar oyunu oynuyor'ya benziyor.
Kemal bilgisayar oyunu oynuyor arkadaşlar. Buraya computer yerine video games de diyebilirdik.
Hı.
Video oyunları oynuyorlar. Bu Kemal'di.
Hı.
Devam edelim. Is riding roller coaster.
Evet, işte bizim korktuğumuz işi kim yapıyor? Melis çok eğleniyor da görünüyor.
Melis yapıyormuş. Güzel. Melis is sliding.
Kaydıraktan kayan kimdir burada?
Kayıyor. Slide zaten bizim hani sunum hazırladığı zaman slide sayfalar arası geçiş yapıyor ya, kayıyor. O da oradan geliyor aslında baktığımız zaman.
Evet.
Kayan kim?
Kayan kim? Bakalım, Mert.
Mert.
Evet, Mert is sliding.
Mert is sliding.
Evet.
Evet, şimdi buradaki etkinliğimizde Kaan, Arda, Esra ve Sude isimli 4 kişinin bu fun rides ile alakalı düşünceleri yeşil ve kırmızı ile göstermiş. Yeşiller sevdiklerini, kırmızı sevmediklerini gösteriyor tabii ki.
Hı.
Let's make sentence about Kaan.
Evet, Kaan likes diyebiliriz.
Kaan likes
Likes roller coaster, bumper cars yani evet.
roller coaster and bumper cars.
But
But he diye devam edelim mi?
he dislikes
Don't like. He dislikes carousel and ghost train.
carousel or ghost train.
Evet. Ya da şeklinde mi kullanmalıyız hocam burada?
Evet. Bunu ya da bunu sevmiyor gibi düşünebiliriz.
Hı.
What about Arda?
Evet. Arda likes
Arda likes. Şöyle farklı bir kalem kullanayım ki arada farklı olsun. Arda likes
carousel
carousel
and ghost train.
and ghost train.
Yani şeyi seviyor. Atlı karınca ve korku tünelini seviyor.
Korku treni seviyor. But
But he dislikes diyebiliriz.
he dislikes
Roller coaster, hız trenini sevmiyor bizim gibi.
roller coaster
And or diyelim.
or bumper cars.
Bumper cars. Evet.
Bumper cars. Devam edelim. Şimdi burada like değil de artık love kullanalım ya da enjoy kullanalım, değil mi?
Evet. Çok seviyor gibi. Evet.
Değiştirelim kelimeleri. Öğrencimiz de farklı kelimeler görsün. Burada da dislike yerine hate kullanabiliriz. Nefret etmek kullanabiliriz.
Nefret ediyor. Evet.
Evet. Esra
O zaman Esra loves diyelim o zaman hocam.
loves
Roller coaster
roller coaster,
and ghost train,
ghost train,
but she hates, nefret ediyor, carousel and bumper cars.
but she hates and bumper cars.
Evet.
Devam edelim. And what about Sude?
Sude enjoy mu diyelim hocam?
Keyif al. Enjoy yapalım, evet.
Tamamdır.
Sude
Sude enjoy
enjoys.
diyoruz. O olduğu için.
Evet.
Carousel
Carousel
and bumper cars.
and bumper cars.
But she, burada ne kullanabiliriz?
But can't stand kullanalım, değil mi?
Can't stand.
Katlanamıyor artık, dayanamıyor.
Katlanamıyor. Evet. Neye? Roller coaster
Roller coaster
and veya or ne kullanalım hocam?
or
Or ya da ghost train.
ghost train.
Evet. Sude, evet. Ay, Sude en mantıklısıymış hocam. <laughs> Çarpışan keyif alıyor.
Sude atlı karınca ve çarpışan arabaya keyif alıyor ama hız treninden ve korku treninden asla katlanamıyor.
Hız treni ve korku treni.
Hiç diyor ben cesaret edemem, binemem diyor. Hiç o işlere yaklaşmıyor bile.
Evet, haklı. <laughs>
Yukarıdaki metinde hangi sorunun cevabı yoktur? Burada görüyorsunuz gondola binen insanlar var. Hi, I'm Kate. I'm 10 years old. In summer, I like going to amusement park with my family. My parents' favorite fun ride is gondola. They enjoy riding on it, but I'm really scared.
Evet, merhaba diyor.
Ne demiş?
Ben Kate. 10 yaşındayım. Yazın
Muhtemelen Kate şu, anasının babasının arasında kalmış.
<laughs> evet, aynen.
Onlar diyor ki gel kızım çok eğlenceli. Baba falan gibi modunda, evet.
Evet, korkuyor biraz. Yazın diyor biz amusement park yani ailemle Luna Park'a gittik.
Ailemle Luna Park'a gitmeyi seviyorum.
Ya gitmeyi seviyoruz, I like. Benim ailem, my parents yani aile büyüklerim, ebeveynlerim, favorite fun ride yani ebeveynlerimin favori oyuncağı gondol.
Ebeveynlerimin, evet.
Onlar Çok keyif alıyorlar gondola binmekten ama ben gerçekten çok korkuyorum.
Korkuyorum demiş. Güzel. Soru şu. When do they go to the amusement park?
Evet, onlar ne zaman amusement park'a giderler?
Cevabı nerede?
Var burada.
Gitme.
In summer demiş.
In şöyle yapalım. Aynı kalemle yapalım. In summer.
Hı. Evet.
What do her parents like riding?
Bunun da cevabı var. Onun ailesi neyi seviyor diye sormuş. Gondol diye cevabı da yine mevcut.
Gondol. Güzel.
O zaman bu da doğru. Şöyle.
Farklı bir kalem varsa farklı bir kalem alayım.
Hı. Şöyle.
Kahverengi varsa onu devam edeyim. Evet. Is Kate afraid of gondola ride?
Kate diyor, afraid diye burada ne oluyor?
Korkmak scared'le aynı anlama geliyor.
Korkmak. Evet, o zaman gondola binmekten korkuyor mu diye soruyor ki evet korkuyor. Bunun da cevabını vermiş.
Evet, korkuyor ama how much is a gondola ride ticket?
Ama şöyle ha bir gondolun bileti, gondola binmenin bileti kaç TL, kaç TL, <laughs> kaç para diye soruyor.
Bilet kaç para? Kaç TL, kaç para olduğu konusunda herhangi bir bilgi var mı?
Herhangi bir bilgi yok o zaman.
Yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu sorunun cevabı yok yukarıdaki metinde.
Değişik.
Geldik bir alttakine. Ve artık bu son sorumuz.
Son sayfamız.
Resme göre cümleyi tamamlayan ifade hangisidir? Martin demiş ki, "Hey Sarah, do you like going to fun fair? Everybody likes it. You're right. What is your favorite fun ride? I like all the fun rides, but" diyerek bunu cevapladığına göre hangisi sence?
Orada gösteriyor. Evet. O zaman önce bir ne demişler bakalım.
Bakalım.
Martin demiş ki merhaba Sara. Sen diyor şeye gitmekten hoşlanıyor musun? Luna Park'a gitmekten. Sara da diyor ki herkes sever.
Herkes sever. Kim sevmez ki? Evet.
Evet, Martin de diyor ki evet haklısın. Peki favori oyuncağın hangisi? Sara da hepsini seviyorum. Ancak en yani fun rides but yani hepsini seviyorum ama favorim my favorite is diye başlayacak o halde cümle.
Favorim.
Bumper car yani çarpışan araba görüyoruz.
My favorite'le başlayan başka bir cümle daha var ama resme baktığım zaman bumper car görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı A.
Aşık.
I don't like bumper car. Bumper cars da diyebiliriz. Çarpışan arabaları sevmem diyor. I'm crazy about roller coaster.
Sevmem diyor.
Roller coaster tabii bu tekil.
Hı hı.
Hız trenini çılgınca seviyorum.
Böyle bir bilgi yok yine.
Crazy about çılgınca sevmek, don't like sevmemek, my favorite ise en sevdiğim anlamına geldiğinden dolayı sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği.
Hı hı.
Neden de olmaz? Çünkü carrousel atlı karınca demek. Atlı karınca ile alakalı bir bilgi yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde sorumuzu çözmüş oluyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.